Selamünaleyküm arkadaşlar. yirmi dört Temmuz Pazartesi. Arkadaşlar geçen e, videoda da bahsetmiştim. Bahçedeki yavrulardan e, baş kanatlara gelenleri kestim diye. E, videoda o gün buraya gelemedik. Videoda da gösteremedim. Bugün göstereyim. Evet, e, videomuza geçmeden önce arkadaşlar desteklerinizi bekliyoruz. E, beğeni ve yorum atarsanız seviniriz. Şu bildirimleri de açmayan arkadaşlar var. Onları da açarsa iyi olur. Arkadaşlar şimdi bir yedi sekiz tane, belki de daha fazla saymadım ama şu kirli gök takkalının kardeşi mesela, onu kestim. Onun yanındaki Arap perçemli kanatları kesik. Ee, takka perçem kirli. Onun arkasında kardeşi var. Dumanlı takkalı kesik. Oynayan dumanlı kesik. Onun kardeşi dumanlı kirli kesik. Yanar döner kesik. Orada bir Arap yavru var. Burada büyüyen yavru kesik. E, şu silik Arap, o da burada büyüdü. O da kesik. E, başka ne var? Hepsini gösterdik. E, yedisi ha, dumanlı akkuyruk var. O da taklayı çevirdi. Onu da kestik. beş tane kuşumuz kaldı arkadaşlar. Uçan yavru. Bunları koyalım, onları bir uçuralım. Bu burada eserli kalan, bunun bir kardeşi var. Şey yani bunun gibi eserli kardeşi de vardı beyaz. O öldü. Bir tane de dumanlı kirli vardı. O da boynu eserlenmişti. O da ölmüş. İki gündür gelmiyorum. Cumartesi pazar gelemedim. E, demek ki ölmüş. Alpaya batmış. Çünkü yok kuş. Evet, bu oynayan dumanlı kirli arkadaşlar. Videosunu çekmiştim Eke'de. O da gitmiş ortalığa yumurtlamış. Şu Arap perçemliyle eş. E, onu da yumurtalarını attım şimdi. Bugün biraz da kümes temizliği yapacağım. E, hazır şey yapmışken. Bakın bu yavru da kızmış. E, bunun yuva kardeşi bozkirliydi. Kaybettik biliyorsunuz arkadaşlar. O erkek <laughs> yavru da kızmış artık. E, şu da eserli kaldı. Hafif bir eseri var. Kirli. Yavrular uçuralım bakalım ne yapacaklar. Kuş kalmadı arkadaşlar. Yani uçan olmayınca da e, ben keyif almıyorum. Yani kuş uçurmayı seviyoruz. Bir anlamı yok. Kendimizi eksik hissediyoruz. E, şunları bir içeri koyayım. E, bir yavruları kaldıralım bakalım ne alemdeler. Arkadaşlar uçan yavrularımız bunlar. E, iki kardeş Arap var. Şu dumanlı takkalıyla şu kirli takkalı kardeş. Şu gökbenlikli de kırganat. O da bizim e, çocukluk arkadaşım olan Mesut'un kuşu. Burada bir yerde deneyelim dedik.
Yıllardır zaten beraber kuş beslediğimiz bir kardeşim benim. Bakalım neler yapacaklar. Şimdi bir uçuralım. Sonra da onlar dışarıdayken burayı bir temizleyeyim. Çünkü evdeki kuşları getireceğim. Korkuyorum hastalık getirir götürürüz diye. İnşallah bir şey olmaz. Bir bunları uçuralım bakalım havada ne yapacaklar. Bunların hepsi de çevirmişti. İki gündür Alpay abi uçuruyor. İlerlememişler mi ilerlememişler mi <laughs> ben de merak ediyorum. Evet arkadaşlar bu iki kardeşi beraber attım. Üçünü de bir atarız. Bunlar e, çok güzel uçuyorlar. Yani sıcakta gelmeme rağmen duman takkalı kaptırıyor gördüğünüz gibi taklayı. Sıka düşecekmiş gibi. Evet. Düştü düşecek. Bunda bir numara yoktu zaten. Bu akkuyruk. Kirli akkuyruk. Şöyle bir zoomlayayım da. Evet, bu dumanlı takkalı. Öbür kardeşinde bir numara yok. Hiç çalışmıyor bile. Arada bir şap şapladığını görüyorum. Ama bunlar bir uçuyor yirmi beş dakika. Yani öyle sıcakta yarım saat böyle kaybolup kaybolup geliyorlar. Bakın direkt yükseldiler iki üç turda. Bunların uçumları çok güzel. Bunlar biliyorsunuz o kupaya uçurduklarım kirlilerin birebir orijinali. Ama torun. Ha ne yapar ne eder bilmiyorum. Bir daha yavru almıştık arkadaşlar. O boynu eserlenen takka perçem de onların aynısıydı. Onun yuva kardeşi ölünce o erkek olan uçurdum bir numara yapmadı. Bir ara başlıyor, bir geri bırakıyor. O arada da hastalandı zaten. Bunların ikisi de dişi inşallah. Birinden biri bir şey yapar da emeklerimiz boşa gitmez. Ee, üç dört tane kupada yarışmaya girdik. Ee, birine uçururuz diye. üç, üç kupada gelip gittiğimize değer. Alpay abi uçurmuş mu? Kaç defa uçurdu bilmiyorum da kuşlar <laughs> pek uçmak istemiyor gibi. Normalde yükselir giderlerdi. Gerçi ben gelmeden uçurmuş olabilir. Şu anda saat dört. Ee, İlla ki uçurmuştur o.
Evet arkadaşlar, durum bundan ibaret. Bunlardan sonra da öbürlerini uçururuz. Arkadaşlar iki Arap'tan gök kırganat yavruyu da attım. Evet, onlar artık iyice gök kırganat net çeviriyor. Cuma günü de çeviriyordu çünkü. Şöyle yapayım. Bu Araplar da çeviriyordu ama <laughs> bilmiyorum ne yaparlar. Çevirirler mi çevirmezler mi? Rüzgar çıktı. E, kirliler fazla uçmadı. Bir on dakika falan uçtu. Kendi haline bıraktım. E, inerlerse insinler dedim. İndiler de. Demek ki Alpay abi uçurmuş onları. Yoksa bugün hava biraz bulut var güneşin önünde. Serin şu anda biraz değişiyor. Bayağı uçarlardı. Evet, bunlar daha iyi uçtu bak. Direkt yükseldiler. Hadi bir çevirin de görelim. Çeviren yok. Akkuyruk olan falan net çeviriyordu. Evet, gök kırganat da çeviriyordu da. Evet, çeviriyor gördüğünüz gibi. Hatta bir iki çevirecek. Gördüğünüz gibi. Evet, Arap öbürü de çevirdi de yakalayamadı. Dişi kardeşi. Bunlar dişili erkekli. Bunların bir üst yuvası da işte o kirli takka perçemden dumanlı takka. Evet, gökte iki iki var gördüğünüz gibi. Gök kırganat. O haydi çevirmedi. Dişi yavrunun çok güzel fiziği var. Arap dişi yavrunun. İnşallah oyunu da güzel olur. Bunlar gök erkek şey pardon. Gök takkalı dişiyle e, araba erkeğin yavrular. Bu gök e, üç dört tane kardeşi ekelikte ve yavrulukta oynamak şartıyla e, bizim Mesut oynatmış. Birkaç yere vermiş, orada da oynamış. Sen de burada uçsun dedi. Yerde. İyi getir uçuralım dedim. Uçurduk. Uçuruyoruz yani. Bakalım ne yapacaklar. O dumanlı takka şey akkuyruk da bunun kardeşi. Ee, kesik olan. O da taklayı çevirmişti ama dörde gelmişti arkadaşlar. Yani başlasa da bir pek bir anlam ifade etmediği için. Sıcak havalarda önümüzde bir de Ağustos var. Yani havalar serinleyecek değil. Kuşları yıpratmanın mantığı yok.
Beşe düşeni keseceğim arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi de akkuyruk herhalde beşe düşmüş. O gün altıdaydı. Beşe düşenlerin hepsini kestim. Bunların ikisini de keserim. Çünkü evde beyaz takkallar var. O kirli takkallar var. Evet, inecekler. Fazla uçmadılar, indiler. İnsinler, bu kadar bize yeter zaten. Şimdi öbürleri çıkarayım da kümesi temizleyeyim. Evet arkadaşlar. Bir de temizleyince çekeriz. Kümesler rezalet durumda. Arkadaşlar buraya bakın, çiçek gibi yaptım. Şimdi bu altını kazıdığım ıspartulayla. Aa, ne biçim tozlu. Şu bedava kuş isteyenler şu ben temizlik yaparken e, bir gelseler de ağızlarını bunlarını kırsam süpürgeyle kafalarına kafalarına e, vursam. Alerji yapıyor bende arkadaşlar. Çok kötü oluyor. <clears throat> Toz ama yapacak bir şey yok. İşte bu iş fedakarlık işi arkadaşlar. Canımızla da mücadele ediyoruz yani. Şimdi tünekliklerini koyayım. Burada beş tane yavru var zaten. İnşallah yan tarafı. Bakın şimdi yan taraf rezalet durumda. Burayı da bitirirsek karada ölüm yok. Arkadaşlar burayı da tertemiz yaptım. Süpürdüm. Soğukları da yıkadım güzelce. Şuraları falan hep kazıdım. Aslında bir çamaşır suyuyla dezenfekte etmek lazım ama şu anda hazırlıklı gelmedik. Pompayla şöyle her tarafı bir e, dolansak çok iyi olur. Hazır güneş varken de kurur. Artık onu da yarın yaparız. Kalan mikroplar da ölsün. Evet, iki kümes de pırıl pırıl oldu. Buranın suluğunu da yıkadım. Evet, bunlar da orada bekliyor. Az kuş olunca ne güzel oluyor. Evet. Dışarıda ama çok kuş var. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Şu uyuzla birlikte yirmi bir tane. beş de burada var, yirmi altı. Çok değil aslında. Evet arkadaşlar, videolarımıza desteklerinizi bekliyorum. Teşekkür ediyorum şimdiden. Desteğini esirgemeyen bütün arkadaşlardan Allah razı olsun. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.